Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle girişimcilik ve iş kurma eğitimine yapacağız. Öncelikle eğitimimize hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, girişimcilik ve iş kurma eğitimine başlamadan önce özellikle girişimci nedir? Girişimcilik piyasada nerede konumlanmıştır? Buna bakmakta fayda var. Şimdi genel olarak baktığımızda girişimcilikle ilgili temel kavramlar vardır. Öncelikle bunları bilmekte ve bunlarla ilgili genel çerçeveyi ortaya koymakta fayda var. Bunlardan başında girişim gelmektedir. Girişim, girişimci, girişimcilik, işletme ve işletmecilik aslında bizim için temel 5 kavram olarak ortaya koymuş olduğumuz girişimcilik ve iş kurmanın tam olarak kavranabilmesi açısından önemli ifadelerdir. Şimdi girişim nedir? Bakın, girişim aslında az önce bahsetmiş olduğum gibi işletme bağlamında ekonomik bir birim olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve en basit ifadeyle ekonomik bir birimdir. Tabii bu ekonomik birimin temel bir kısım özellikleri bulunmaktadır. Nedir bunlar? Yine az önce bahsettim. Bakın, insanların istekleri ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla üretim yapmak. Şimdi gelin girişimcinin niteliklerine bakalım. Girişimcinin sahip olduğu tutum ve davranışlar girişimci olmayanlardan farklıdır. Girişimciliğin tanımlarında da bu durumlar fark edilmektedir. Nedir bunlar? Başlıca girişimci tutumları, fırsatların benimsenmesi, risk almaya hazır olma, yenilik ve değişik içinde olma şeklinde karşımıza çıkarken aynı zamanda zeka, enerji, deneyim, girişimcilik ruhu, rasyonel davranış yetisi ve motivasyon da önemlidir. Yani burada başlıca girişimci tutumları, fırsatların benimsenmesi, risk almaya hazır olma, yenilik ve değişim için istekli olma, zeka, enerji, deneyim, girişimcilik ruhu, rasyonel davranış yetisi ve motivasyon karşımıza çıkmaktadır. Bunları eyleme dökmek, bunlar için harekete geçmek girişimci davranışı göstermektedir. O halde bir girişimcide hem girişimci tutum hem de girişimci davranış olması gereken iki önemli niteliktir. Bakın neymiş? Girişimci tutum ve girişimci davranış. Her ikisi de olması gereken iki önemli özellikmiş.